Hepinize merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün yılbaşı arkadaşlar. Hepinizin yeni yılı kutlu olsun. 2025'e gireceğiz ve bu sefer diğer yıllardan farklı olarak takipçilerimle yılbaşına gireceğim arkadaşlar. İlk öncelikle takipçilerimle beraber sizlere yılbaşına özel muhteşem bug'lar göstereceğiz arkadaşlar. Daha sonra yılbaşı evimize gideceğiz ve orada birkaç petimle beraber ve takipçilerimle beraber birbirimize korku hikayeleri anlatacağız. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Seneye görüşürüz. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi oyunumuz başladı. Bugün yeni yıl hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba. Yanımızda Doruk, Öykü ve Ruhat var. Hoş geldiniz.
Evet yani gerçekten çok heyecanlıyız. İlk öncelikle bug'lar göstermekle başlayacaklar. Daha sonra özel yılbaşı evimize gideceğiz ve orada hep beraber petlerim de olacak. Yılbaşını kutlayacağız.
Hem de korku hikayeleri anlatacağız birbirimize.
Evet. Gerçekten çok heyecanlı ve bence bu geçecek en güzel yılbaşı olacak.
Bence de. Arkadaşlar siz yılbaşını nasıl kutluyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın.
Bu arada geri sayım yapacağız.
Evet.
Ma- Maya kar spreyi sıkabilirsin.
Evet, kar yağacak buraya arkadaşlar.
Kar yağacak.
Doruk'la, Öykü'yle ve Ruhat'la yeni yıla gireceğiz. İlk defa böyle bir şey yapıyoruz.
Gerçekten ilk defa ve çok heyecanlıyım. Takipçilerimle yeni yıla gireceğim. Gerçekten benim için çok heyecan verici bir şey. O zaman ilk bug'ımızla başlayalım. İlk bug'ımızı Öykü göstermek ister misin?
İsterim.
O zaman Öykü sen başla. Bize tarif ederek.
Şimdi e, robota ışınlanıyoruz ilk önce.
Evet. Tamam.
Robota ışınlanıyoruz arkadaşlar. İyi dinleyin sonra yapamadım falan diyorsunuz.
Aynen.
Sonra Fashion Star'a gidiyorsunuz.
Fashion Star'a git Özgü. Evet. Uzakta dur azıcık dur.
Binek bir pet alıyoruz. Ay bir dakika.
Binek mi?
Binek bir pet alıyoruz.
Hı hı.
Evet.
Fashion Star'ın önüne gidiyoruz. Yani tam girmeden bir adım önce.
Evet.
Evet. Bakalım nasıl yapacak.
Patenleri çıkarsam olur mu?
Evet evet çıkar. Arkadaşlar bu görevi yaparken paten takmayın. Çünkü bug'ı yapamazsınız o zaman.
Evet arkadaşlar normal ayakkabıyla olmak zorunda.
Evet.
Bakalım.
Tam ilerlerken Fashion Star'ı petimize biniyoruz ve oldu.
Bilmiyoruz ya. Aha! Gelin!
Koşuyor!
Doruk! Ruhat!
Evet.
Gelin çabuk!
Tamam.
Oh şükürler olsun. Ay. Evet bakıyoruz arkadaşlar ve bakalım.
Tamam.
Dön be Özgü. Vay canına!
Vay! Evet.
Arkadaşlar Pet'le beraber yarışıyor.
Harika oldu. Siz de oyuna böyle girebilirsiniz. Bir şeyler giyinmeye çalış.
Ben dans oluyorum.
Giyinebilecek misin?
Ama bakın podyuma da petlen mi çıkacak?
Ölüm sessiz.
Petin üstünde yarıştığım için oyunu daha hızlı oynayabiliyorum.
Vay bak giyinebiliyorsun da.
Evet.
Keşke petimizi de giydirseydik değil mi?
Evet ya.
Çok güzel olurdu. Acaba bu podyumda yürürken nasıl yürüyecek?
Çok merak ediyorum gerçekten.
Bir- Daha 30 saniye var ve ben oyunu bitirdim.
Bakın yani.
Vay o kadar hızlı oluyor arkadaşlar. Şuna bakın.
Gerçekten bayağı iyi.
Ben çok kafama göre bir kombin yaptım.
Arkadaşlar petle yarışırsanız hem daha hızlı yarışıyorsunuz hem de insanlar sizi daha güzel görebiliyor.
Evet bakalım podyumda Öykü Peti ile beraber mi yürüyecek yoksa Peti gidecek mi?
Çok merak ediyorum. Bakalım gerçekten olur.
Bakalım. Ay podyuma geçiyor, podyuma geçiyor.
Wow.
Arkadaşlar siz de yapın.
Vay Doruk bu ne yakışıklılık ya.
Vay Doruk çok iyi olmuşsun.
Teşekkürler.
5 yıldız verdim ben.
Vay bayağı iyi. Evet bak taç Bobby oyunların tacı.
Aynen.
Bobby oyunda her şey yolunda.
Her şey E şimdi harika değil miyim ya?
Evet bakalım.
Çok tarz.
Vay canına Özgü.
Evet. Hayır.
Özgüş TV.
Arkadaşlar Atlet Don bir markadır.
Öz-
Hadi bakalım. Atlet Don candır Özgü.
Böyle gittim arkadaş.
Ben kafama göre giyindim.
Vay Ruhat çok iyi
Wow.
Aa,
olmuş. Bayağı iyi olmuş.
Ay, İlk Neşeli'nin kombinini yapmayı düşündüm ama zamanım yetmez diye bunu yaptım.
Çık be. Bak şimdi öyküye öyküye geçiyoruz.
bence başarılı.
Evet.
Öykü? Ha?
Ve
Vay!
oldu.
Oh my god. Oluyor.
Çok güzel.
Çok iyi arkadaşlar.
Gerçekten.
Bunu yapmak da birazcık şey istiyor.
Bu kim arkadaşım?
Beceri istiyor. Neyse ya bu bizden değil.
Bu kim? Bu kim ya?
Şimdi diğerine geçelim. Bu kim ya?
Bu kim ya?
Kim bu? Diğerine geçelim.
Bırak ya.
Hadi diğer bak.
Geçelim artık.
Ay kim kazandı? Evet. Arkadaşlar kim kazandı?
Ben hepinize 5 verdim.
Ben kazandım.
Vay Öykü kazandı. Çünkü çok değişik bir şey.
Vay.
Çok başarılı yaptı ya. Bayağı başarılı yaptı yani. Helal olsun.
Ben niye sonuncuyum ya?
Helal olsun ya Özgü de sonuncu. Vay canına.
Çok seviyorsunuz arkadaşlar beni. <laughs> Evet şimdi arkadaşlar öykü bug'ını gösterdi ve gerçekten harika bir bakmış. Ben çok beğendim.
Harika. Tam yılbaşına özel gibi.
Gerçekten. Özellikle bunu rengeyi gibi bir petle yaparsanız daha da özel.
Ay evet.
Şimdi Ruhat gösterecek ve e, birinin üzerinde göstermesi gerekiyor. O yüzden burada Doruk'la beraber gösterecek.
Şimdi ilk başta envanterimize yani kıyafet envanterimize giriyoruz.
Hı hı.
Kıyafet envanterimize giriyoruz arkadaşlar. Şu kıyafet yerine.
Evet. Biz dinliyor, dinleyelim ama.
Değil mi?
Sonra da orada bildiğiniz gibi boyumuzu küçülttüğümüz, büyüttüğümüz bir yer var.
Ha bak şurasıydı arkadaşlar.
Şu mu?
Evet küçültüyor muyuz?
İşte orada uzatıyoruz. Yani uzatma gibi bir şey vardı. Onu oraya tıklıyoruz.
Ha.
Yani 15 elmaslık bir şey bu.
Ha, uzatma arkadaşlar bu. Bunu yapıyorsunuz. Sonra k- kaydediyor muyuz?
İşte şimdi gördüğünüz gibi elimize bir pompa alıyoruz şu pompadan.
Evet.
Sonra da pompanın içine girdiğimiz gibi şimdi ben Doruk'a taşıma isteği göndereceğim.
Ah. Aha.
Ha, taşıma isteği evet.
Aa. <laughs> Bir de
A.
Şimdi buradan da telefona giriyoruz.
Arkadaşlar şunlara bakın.
Ha, te- telefona giriyoruz.
Ve
Ruhat uç şey uçtu.
Evet, Doruk nerede?
Doruk yukarıda.
Oo, oha!
Oha.
Özgü uzağa git bakalım bir.
Uzaya çıktım ben.
Oha bir dakika.
Uçağa bin, uçağa bin. Ay Doruk'a ne oldu?
Aa! Arkadaşlar şuna bakın.
Doruk.
Sen ne yaptın bana?
Doruk baksın, bakın böyle oluyor.
Oha.
Ya abi.
Uçağa binsene Özgü.
Oha.
Oha Doruk uçuyor.
Arkadaşlar bekleyin.
Oha. Doruk.
Efendim.
Muhteşem oldun şu anda.
Oo.
Dünyanın üzerindesin.
Ama bu kişiye galiba gösterilmiyor çünkü e, yani Doruk göremiyor fakat her diğer
Oha.
Yok
Doruk sen...
kişiler görebiliyor.
ben erken görüyorum. Ben erken görüyorum.
Arkadaşlar.
Üstünde aşağıda diye gösteriyor bende.
Hadi ya sen kendini var ya bir görebilsen Doruk.
Evet.
Çok.
Harika görünüyorsun. Devasasın.
Ne yapıyorum ben gösterdiği karton muyum?
Doruk ben istersen fotoğrafını çekeyim.
Dünyanın üzerindesin resmen. Dünya, bütün dünyanın aya senin ayaklarının altında.
Evet. Nasıl
Evet.
Ben şu an hiçbir şey göremiyorum.
espri bu ya?
Sadece yürüyorum.
Espri değil Özgü.
Bir dakika.
Dünya ayaklarının altında bak.
Şimdi bak.
Eziyor resmen şuna bakın.
Bir şey söyleyeceğim bir dakika. Şu uçan heli- helikopteri görüyor musunuz şu an?
Ha.
Senin yanına, senin yanına uçakla geldik biz.
Evet.
Öyle düşün.
Evet.
Bak
Bak Özgü git bir.
Tamam ben şu an şeydeyim, yerdeyim. Ee, yukarıda göstermiyor.
senin fotoğrafını çektim.
Doruk bana beni kucağına alsa ya.
Bak istersen bu paylaş.
Görmüyorum ben.
Aa Do- Doruk,
Senin yok.
Doruk.
Doruk Ö- Özgü'yü bir kucağına alsana. Taşıma isteği göndersene Özgü'ye.
Bak uçakla.
Nerede Özgü? Özgü yok. Ha Özgü şurada.
Bu- Buradayız.
Tamam.
Gönder.
Maya. Maya. Özgü yanında değil.
Aa, yanındayız. Tam önündeyiz.
Gör, şu an hiç e, basıyorum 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 hiçbir şey gelmiyor. Önümde hiçbir şey yok.
Ha.
Abla o küçük olduğu için göremiyor sizi.
Ha aşağı in Özgü.
Ha.
Şimdi görünüyor mu?
Nasıl ineyim abla ben yerdeyim.
Bak şu an
Yerdeyim. Ha tamam gördüm seni ha.
Ha ta- taşıma isteği gönder. Aha! Bakalım.
Oha!
Neredesin Özgü?
Taşı bir yürü. Arkadaşlar.
Oha!
Ben neredeyim ya?
Özgü! Görüntüyü küçüklük yapabiliyor musun?
Bak. Bak yapamıyorum.
sen yerdesin galiba.
Bak.
Aa.
Vay canına arkadaşlar bir görebilseniz var ya.
Arkadaş.
Bu bakın yapıldığı kişi kendisini göremiyor arkadaşlar. Ay ben neredeyim Özgü? Arkadan koşturuyorum valla.
This is bu yok bu onun peti. Dur sen yoksun.
Ben neredeyim Özgü?
Aha. Aa, oha bak oradasın.
Oha ben orada kaldım.
Evet.
Muhteşem bir bak ya. Doruk nereye götürüyorsun bizi?
Bak şimdi şuradasın bak. Ağacın arkasına bak.
Şu an e, dünyada geziyorum. Bir şey yapmıyorum.
Aman tanrım.
Harika.
Her yere eze eze gidiyoruz.
Evet arkadaşlar şimdi evimize geldik.
Evet geldik.
Gerçekten merhaba Neşeli.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Vesile.
Merhaba aşkım.
Merhaba Şakir.
Merhaba.
Sen zaten vardın.
Olabilir Özgü.
E
Evet arkadaşlar bugün yılbaşını kutlayacağız ama
korku hikayeleriyle. O yüzden
korku hikayelerine hazır mısınız arkadaşlar?
Hazırız.
Bildim. Çok güzel korku hikayeleri var.
ha
Benim de var. Ama fazla korkutucu.
gerçekten mi?
Benim benim de var aşkım.
Maya senin?
Benim de var.
Arkadaşlar sizin korku hikayeleriniz var mı?
Benim de var ve benim hikayem bence hepinizi titretecek.
Ben çok az yapabilirim. Ayak
Doruk senin var mı?
ya çok bildiğim yok. Bir tek korku hikayesi olarak var bir tane o kadar.
Hmm, paranormal olaylar.
Oo! Vay paranormal.
Evet. Rohat senin var mı?
Benim korku hikayem var ama birazcık fazla korkutucu.
Oo.
Oo, Özgü senin var mı?
Allah'ım ben çok korkuyorum. Benim de var.
Benim de var ve benim korku hikayem hepinizi titretecek.
Hadi ya.
Gerçekten mi?
Hadi be başlasana o zaman.
Çok iddialısın o zaman sen başla.
Tamam.
Ay.
Ee, şimdi bir tane kız varmış.
Evet.
Bu kız uyumadan önce gitar çalmak için annesinden izin alıyor. Annesi izin veriyor ve kız odasında gitar çalıyor işte.
Hı hı.
Sonra kız bir süre sonra annesinin uyurken yanına gidiyor. Ee, anne seninle yatabilir miyim çok korktum diyor.
Ee?
Ve annesinin yanında uyuyor. Bir süre sonra kız annesine mesaj atıyor işte şimdi bu, e, bu gece çok gürültü yaptım şimdi uyuyorum diye mesaj atıyor. Ve annesinin yanında uyuyan kız aslında bir canavarmış ve annesini yiyor.
Ay!
Çok ko- kötü.
Ay gerçekten.
Evet.
Bakalım aşkım en güzel, en korkutucu korku hikayesi kimin olacak?
Bakalım.
Doruk senin bilgin var mı?
Var e, iki tane var. Hangisi asansör mü yoksa lanetli paranormal olay mı?
İkisini de anlat.
Lanetli paranormal olaylar aşkım.
Tamam. Ama asansörü de merak ettim ben.
Sizce? Bir dakika arkadaşlar oylama yapalım.
Oylama yapalım.
Oylama başladı. 10 saniyeniz var.
Aha.
Evet Ö- Özgü sen.
E, asansör.
Ee, evet Ö- Öykü sen.
7, 6, 5, 4, 3,
Öykü ne anlatsın?
Bence asansör.
At
Bir.
Yani
iki.
Ya lanetli olaylar.
Ben Hangisine karar verdiniz? Hangisine karar verdiniz?
Asansör.
Ya değil.
Bir dakika Özge.
Durun ya. Bir bağırma Maya bağırma. Maya bağırma kulağım patladı bağırma.
Evet bağırma.
Bir dakika hacım. Ben de lanetli olaylar diyecektim.
İyi tamam. Lanetli olaylar anlat.
İyi tamam başlıyorum o zaman bak.
Başla.
İyi tamam asansör olsun hadi tamam.
Tamam başla.
Tamam asansör olsun tamam.
Alındın mı Neşe?
Tamam asansör olsun.
Tamam başla.
Tamam asansör olsun.
Tamam başla. Evet başlayın.
Tamam başla.
Şimdi Riley bir gün odasına çıktığı zaman forumunda bir mesaj gelir.
Hı hı.
Başlığında asansör oyunu.
Aha.
Aa.
Oynamaya cesaret edemeyeceğiniz bir oyundur. Lütfen denemeyiniz.
Squid Game gibi.
Riley buna uymaz ve daha fazla bilgi araştırarak nasıl oynandığına karar verir.
Lan gitme.
Ha.
Evet.
Ee?
Riley asansör oyununu denemek için asansörü çağırır.
Ee?
İlk önce Riley 10. kata basar.
Aha.
Sonra 5. Sonra 7.
Aa.
kata.
Ay aşkım nereye gidiyor?
Sonra 5. İkinci kata bastığında asansör aşağı inmek yerine yukarı çıkar.
A.
Ve yukarısı inanılmaz pis ve korkutucu bir yerdir.
Aa.
Karşıdan bir gölge gelir. Ama ne olduğu belirsiz bir gölge.
Aha.
Aa.
Kapı kapanır, asansör aşağı inmeye başlar.
Eyvah.
Ve birden asansör bir yerde takılı kalır.
Ay.
Işıklar söner ve Riley'nin arkasında o gölge durur.
Ha. Travma.
Ay.
Ve Riley'i neyse daha fazlasını anlatmayacağım çünkü ne olduğunu biliyorsunuz.
Ya ne yapar Riley'e?
Arka. Sence gerçekten?
Ya düşün, düşünme artık onu da ben söyleyeyim lütfen.
Ne oldu ki Riley'e?
Tamam söylüyorum.
Sence Maya ne oldu?
Anlat.
Riley, Riley'i asansörü içinde paramparça etti.
Ay.
Ay niye söyledin ya?
Gerizekalı sen dedin.
Ben ne yapayım başka şey mi var? Söyle söyle dedin ondan sonra diyorsun ki neden söyledin?
Ha?
Ben ne bileyim bu kadar şey olduğunu.
Polis bu olaya göz atar.
Aha.
Oha.
Ve ve Riley'nin cesedi dışında hiçbir şey bulunamaz. Ne kesici alet, ne bir öldürme sebebi, nasıl öldüğü bilinemez bir şekilde orada kalır.
Ana.
Ve otel bir gün iflas eder ve sonsuza dek kapanır.
Ay.
Ancak o gölge varlığın hala da orada yaşadığı düşünülüyor.
Ay aşkım burası neresiymiş?
Aa.
Sıradaki hikayeye geçeyim mi yoksa başka birine mi?
Aa, hangi neresiymiş Doruk?
Aşkım burası neresiymiş?
Söyle de yanlışlıkla gitmeyelim.
Evet.
Bilmiyorum depo gibi bir yermiş.
Hayda.
Yani çökük.
Otel, otel.
Ay inanamıyorum.
Evet. Evet.
Bence bu güzeldi şimdi.
Bence de bayağı iyiydi.
Öykününki de çok iyiydi.
Başta anlatmam gerekiyor mu yoksa başka birisine mi geçsin?
Karar veremedim.
Rohat anlatsın bu sefer.
Şimdi sıra Rohat'ta.
e,
Ben
Sonra yine mi?
benim benim söyleyeceğim hikaye gerçekten de gerçek.
Gerçek mi?
Ay gerçek hayattaki Hikaye.
Arkadaşlar Rohat yaşanmış bir hikayeyi anlatıyor.
Evet yaşanmış arkadaşlar.
O zaman şimdi modumuzu koruyalım ve Rohat'ı dinleyelim.
Lübbey diye bir köy var ve bu köyün muhtarı bu köyü terk ediyor.
Oo, niye ki?
İşte sonra da bu köy birkaç gün sonra buradan çığlık sesleri, bomba sesleri geliyor.
Ono.
Ee?
Sonra da oradaki kişiler böyle artık dayanamıyor ve köyden taşınıyor.
Ee?
Sonra ne oluyor?
Orada sadece bir kadın kalıyor ve bir tane muhtar e, şey, bir tane çocuk götürüyor kameradan çekmesi için olanları.
Ne yapması için? Ha kamera.
İşte o çocuk birkaç gün orada geçiriyor fakat çocuk orada ölü bulunuyor.
Aa.
Aa neden ölmüş?
Aa.
Orada kıyafetleri bulunuyor, ayakkabısı bulunuyor, şapkası bulunuyor.
Neden ölmüş çocuk?
Yani onu hiç kimse bilmiyor.
Kıyafetleri ve şapkası bulunuyor sadece.
Fakat çocuk öldükten de sonra sadece köyde tek kalan kadının, köy, köyde tek kalan kadın kendi kendine konuşuyor.
Aha.
Oha.
Şizofren oluyor.
Cinler mi öldürdü acaba?
Sonra da o kadının da o köyde, o evde cesedi bulunuyor.
Aa.
Oo.
Sonra da bunun bu artık Lübbey terk edilmiş köy adı veriliyor.
Ay ben Lübbe'yi duydum Özgü.
Gel.
Öyle bir köy var.
Ne oluyor ya? Ne bu?
Davutlu köy müydü o?
Yok yok
Double evet.
Hayır.
Lübbey köyü de var.
Var mı?
Var.
Aa. O zaman şimdi sıra
Ay çok iyiydi. Bir dakika.
Şey bir de siz şey demiştiniz. E, paranormal olay hikayesini de anlat demiştiniz. Anlatayım mı yoksa sonraya mı kalsın?
Dur.
anlatsın bence.
Anlat ya.
Anlat anlat merak ettik.
Anlat.
E, kadının adını bilmiyorum bu arada.
Tamam.
Tamam.
E, kadın evinin o- e, evinde otururken birden kapı çalıyor.
Aa.
Ve e, önünde bir ayıcık görüyor.
Hmm.
Ayıcığı alıyor. Ay sen ne kadar tatlı bir şeysin diye bir düğmesine basıyor. Ayıcık şarkı söylemeye başlıyor. Ama ayıcığın sesi bozulmaya başlıyor ve kadının suratına mürekkep bulaştırıyor.
Aa.
Pili bitmiştir.
Kadın bunun üzerine bunun biraz korkmuş ve sonra da duşa girmişti.
Değil mi?
Evet.
Duşta arkasına bir canavar gelmiş. Ve onu yine neyse bunu söylemeyeceğim.
Ne olmuş?
Çünkü, çünkü banlanacak.
Ya paramparça etmiş.
Ne yapmış? Ha?
Oldu mu? Paramparça etmiş.
Belki başka bir şey yapmış.
Evet evet oldu.
Gördün? Bu işte öyle diyor.
Paramparça mı etmiş?
Evet.
Ay!
Ve po- polisler bulurken kadının yarısının olduğunu yani bel altında olduğunu.
Ay.
Aa, ay ay ah tüh ay.
Bu en kötüsüydü. Bu çok bu çok kötü. Gerçekten.
Sonra ne olmuş?
Bitti bu kadar.
Ay.
Şimdi bir hastane var e, ve iki tane çalışan var hastanede. Biri Stella, diğeri diğerinin adı verilmiyor. Stella bir gün hasta hastasının odasına kontrole gidiyor ve hastası odamda biri var diyor. Stella her yeri kontrol ediyor ve odada kimse yok. O yüzden rüya görmüşsünüzdür deyip geri çıkıyor. Tekrar girdiğinde kadın yine aynı şeyi söylüyor ve Stella tekrar kontrol ediyor ama tekrar bir şey yok. Sonra üçüncü kez gidiyor. Üçüncü ke- kez gittiğinde kadın odada yok. Stella tabii çok korkuyor ve aradan birkaç yıl geçiyor. Tekrar bu sefer erkek bir hastasına odasına gidiyor.
Aa.
O er- adam da aynı şeyi söylüyor. Stella bu sefer korkmaya başlayıp diğer arkadaşına söylüyor. Ee, diğer arkadaşı da hiçbir şekilde cevap vermiyor.
E.
Sonra Stella beni böyle mi korkutacaksın diyor.
Aha.
Ve bilgisayarın üstünde bir not var. Nota bakıyor ve Ste- e, Stella'nın arkadaşı markete gittim birazdan geleceğim diye bir not bırakmış.
Hı.
Ve sonra e, arkadaşı sandığı kişi önüne dönüyor ve Stella'yı öldürüyor.
Oo.
Yani o aslında o diğer hastanın diğer hastaların söylediği kişiymiş.
Aa.
Aa, çok iyi.
Aa.
Çok korkunç yani kötü.
Bir tane de ben biliyorum anlatayım mı?
Ama sıra bende artık.
Ben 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 ben.
Hayır.
Sıra sıra ben.
Defol git. Defol git. Ağla tamam mı? İyi anlatma yeter.
Anlatayım mı?
Anlat.
Anlatıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız?
Hazırız mı?
Pamuk şekerim erimiş.
Hayır Özgü çok korkunç.
Tamam anlat.
Hatta çok yaşı çok küçük olandan kapatsın.
Ay, ay anlat ya.
Annesi Tamam.
Üf, hadi. Allah'ım.
Evet. Anlatıyorum arkadaşlar.
Evet anlat.
Günlerden bir gün iki tane yakın bir arkadaş varmış.
Aha.
Ama nasıl yakınlar? Böyle bütün sırlarını paylaşıyorlar.
Kim
Sonra okulda buluşuyorlarmış ve biri bir gitar almış.
Arkadaşım çok
Tamam mı?
Bir dakika ya.
Bir dakika Özgü. Gitarla okula gidip gelirken diğer arkadaşı da ona böyle uzaktan bakıyormuş.
Bir dakika ya.
Bir dakika Özgü. Ondan sonra <coughs> kıskanmış bu arkadaşını. Konuşmamış bununla. Ondan sonra eve git.
Öyle olmadı ki.
Bir dakika Özgü. Ondan sonra eve gitmiş. Sonra tekrar okula gitmiş. Sonra arkadaşı yanına gelmiş demiş ki Pus sana demiş. Ay gitarın ne kadar iğrenç demiş. Ay pis bu gitar demiş. Tellerini koparmış. Sonra tekrar eve gitmiş. Vicdan azabı çekiyormuş. Arkadaşına mesaj atmış. Demiş ki çok özür dilerim. Cevap yok. Sonra demiş ki ay annesini arayayım bari demiş. Evi arayayım bari. Ev telefonunu aramış. Annesine söylemiş. Özür dilerim demiş. Annesine demiş biliyor musun?
Ne demiş?
Benim kızımın gitarı yok ki.
Çalmış. Çalmıştır mı ya?
Hayır Özgü. Biz kızıma gitar almadık ki.
E işte çalmıştır.
Bir dakika Özgü.
Tamam.
Gitar hiç almadı ki.
Depodan almıştır ben.
Bir dakika Özgü.
Tamam mı ya?
Sonra inanmamış annesi yalan söylüyor diye düşünmüş. Sonra çocuğa vermiş telefonu. Ne demiş biliyor musun?
Ne demiş?
Ben bugün hiç okula gitmedim ki.
Gitmemiş zaten.
Hastaydım. Evde kusuyordum. Zehirlenmişim. Midemi de hastanede yıkadılar demiş.
Ya sen anlatma babacığım gözünü seveyim dön önüne.
Demiş.
Dön önüne.
Miş. İş.
Eko yapıyor bir de. Tamam o zaman şimdi sıra bende.
Şimdi arkadaşlar geri sayım yapalım mı?
Vesile!
Ay evet geri sayım yap.
Abla pardon çok musun? Görüntü yok burada.
Geri sayım yapalım.
Tamam
Abla görüntü yok.
Evet.
arkadaşlar beni dışlıyorlar anlaşıldı. Evet arkadaşlar şimdi bizimle beraber geri sayım yapacaksınız ve bunu biraz erken yapıyoruz ama siz gece 12'de açıp izleyin. Hep beraber bizimle geri sayım yapmaya hazır mısınız?
Yılbaşına girmeye hazır mısınız?
O zaman arkadaşlar hepinize çok mutlu, sağlıklı, güzel ve istediklerinizin her şeyin olduğu bir yıl diliyorum.
Evet.
Umarım hepinizin istediği her şey olur ve bu yıl size çok fazla şans ve mutluluk getirir.
Evet şimdi hep beraber sayalım arkadaşlar.
Evet. 10, 9,
10, 9,
Dokuz,
8,
8,
sekiz, yedi,
7,
7,
yedi,
6,
6,
altı,
5,
5,
beş,
4,
4,
Dört.
3,
3,
dört,
2,
2,
üç, iki,
Bir.
1,
Bir. Sıfır.
0.
Yeni yıl! Hadi bakalım.
Evet. Woohoo! Arkadaşlar evet.
Arkadaşlar 2025'e girdik. Herkese mutlu Noeller.
Evet.
Yeah.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Evet bu videoyu çekmek tam tamına 3,5 saatimizi aldı.
Evet düzenlenmesi daha da zor olacak.
Ee,
O yüzden bir like atın arkadaşlar.
evet.
Doruk'a, Öykü'ye ve Rohat'a çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Bu arada ye...
Rica ederiz.
Gerçekten.
Rica
Ederiz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Like atın arkadaşlar bize atın.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.